Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bütün gün atölyede çalışıp alın teri döken bir adam bir gün karısını arayarak "Hayatım, bugün şöyle güzel bir köy ekmeği yapar mısın?" diye bir ricada bulunmuştu. Buna hayır demeyen kadın kocasının sözünü dinleyerek hemen işe koyulmuş, binbir zahmetle ekmek hamurunu hazırlamış, sonunda fırına vermişti. Ekmekler pişerken kendisi markete kadar giden kadın alacağını alıp hemen eve dönerken karşısına bir arkadaşı çıkmış, onu uzunca bir lafa tuttuktan sonra evine çaya çağırmıştı. Çayın hazır olduğu haberini alan kadın onun davetini kabul etmiş, birkaç saatin ardından aklına evdeki ekmekler gelince çığlıklar atarak eyvahlar etmiş, feryat figan eve koşmuştu. Eve geldiğinde her yerin yanık kokusuyla kaplandığını, evin içini duman bastığını görmüştü. Hızla mutfağa gelen kadın mutfağın camı ve kapısını açarak fırını kapatmış, ekmek tepsisini bir bez yardımıyla tezgahın üzerine almıştı. Tam da o sırada eve dönen adam gelen yanık kokusundan korkarak hızlıca içeri girmiş, karısını dumanlar içinde boğuşurken görünce hemen olaya müdahale etmişti. Bir süre sonra oturup olanları konuşan adam karısından ekmeklerinin yanmasına sebep olan durumu duyunca çok sinirlenmiş, tokatı suratının tam ortasına basmıştı. Daha sonra sinirini alamayan adam karısını saatlerce dövmüş, çığlıklarını duyan komşular bir süre sonra kadının sesi kesilince gelen tekme tokat seslerinden endişe etmeye başlamış, onun öldüğünü düşünerek paniğe kapılmışlardı. Hemen eve gelen mahalleli kadının bayıldığını görünce rahat bir nefes almış, kocasını sakinleştirmeye çalışmışlardı. Çeşitli müdahalelerle ayıltılan kadın daha sonra öfkeli kocası tarafından evden kovulmuş, bir yanık ekmek yüzünden babasının evine dönmüştü. Adam daha sonra bu yaptıklarından pişman olmuş, özür dileyip barışmak için kayınpederinin evine geldiğinde yaşlı adam kızının gördüğü bu muameleye karşı dik bir duruş sergilemek yerine damadını alnından öperek tebrik etmiş ve şöyle demişti. "Aferin evlat, bu yaptığın takdir edilesi bir iş. Kızım da olsa bir erkeğin karısına yaptığı taksiratın cezasını hakkıyla bildirmesi benim hoşuma gider. O senin karın. Döversin de seversin de. Ancak şunu unutma ki erkeklik şiddete başvurmakta değil, karın üzerine şiddete başvurmadan da başvurmuş kadar etkili ve tesirli olmaktadır. Bunu böyle bilesin." İşittiği bu sözler birden zihninde şimşek gibi çakan adam yaptığı işin baştan aşağı fiyasko olduğunu anlamış, çok büyük bir hata ettiğini ve erkekliğe yakışmayan bir iş yaptığını anlamıştı. Günümüzdeki kadına şiddetin had safhaya çıktığı bu dönemde onların sesi olmak, ezilmelerine müsaade etmemek zorundayız. Bu uğurda tüm toplum bilinçlendirilmeli, daha küçük yaştan itibaren uygun eğitim ve öğretim imkanları sağlanarak kadın erkek arasında hiçbir türlü şiddetin meydana gelmemesi gerektiği, daha doğrusu hiçbir insan ve canlıya karşı şiddet uygulamanın doğru olmadığı genç dimalara aşılanmalıdır. Erkeklerin aile içindeki yetkileri, kadınların da bu yetki karşısındaki tutum ve tutumları konusu şu ayetlerde açıklanmıştır.
Allah'ın insanlardan bir kısmını diğerlerine üstün kılması sebebiyle ve mallarından harcama yaptıkları için erkekler kadınların yöneticisi ve koruyucusudur. Onun için saliha kadınlar itaatkardır. Allah'ın kendilerini korumasına karşılık gizli, kimse görmese de namuslarını koruyucudurlar. Baş kaldırmasından endişe ettiğiniz kadınlara öğüt verin. Onları yataklarda yalnız bırakın ve bunlarla yola gelmezlerse dövün. Eğer size itaat ederlerse artık onların aleyhine başka bir yol aramayın. Çünkü Allah yücedir, büyüktür. Eğer karı kocaların aralarının açılmasından korkarsanız erkeğin ailesinden bir hakem ve kadının ailesinden bir hakem gönderin. Bunlar barıştırmak isterlerse Allah aralarını bulur. Şüphesiz Allah her şeyi bilen, her şeyden haberdar olandır. Şimdi bu iki ayeti tefsir ederek konuyu anlamaya çalışalım. otuz dördüncü ayette yalnızca kocaların değil, bütün erkeklerin koruyucu ve yönetici, kavvamün olmaları iki gerekçeye dayandırılmıştır. A. Allah insanların bir kısmına diğerlerinden üstün kabiliyetler vermiştir. Bu cümleden olarak koruma ve yönetme bakımından erkekler, kadınlardan daha uygun özelliklerle donatılmışlardır. B. Erkekler aile geçimini ve diğer mali yükümlülükleri üstlenmişlerdir. Bazı müfessirlere göre bu iki gerekçeden birincisi insan tabiatının değişmez özelliğidir. Genel olarak erkeklerde akıl ve mantık ön plandadır. Kadınlarda ise duygu öne çıkar. Koruma bakımından fizik güç önemlidir ve erkekler bu yönden daha güçlüdürler. İkinci gerekçe ise yaratılıştan değil, kültür ve medeniyet şartlarına bağlı alışkanlıklar, adetler, tutumlardan kaynaklanmaktadır. İslam'ın geldiği çağda daha yoğun, günümüzde ise önemli ölçüde olmak üzere erkeklerin bu fonksiyonları da devam etmektedir. İslam hukuk kurallarına göre erkek hem geniş manada ailenin geçiminden tek başına sorumludur, hem de mehir, diyet, cihat, askerlik gibi mali tarafı olan yükümlülükleri vardır. Erkeğin kavvam olması hangi yetkileri ve vazifeleri ihtiva etmektedir? Bu soruya verilen cevaplar eskiden yeniye değişik olabilmiştir. Yalnızca ayet ve hadislerin lafızlarını değil, bunların yanında uygulamayı ve dolayısıyla örf ve adeti de göz önüne alan müçtehit ve müfessirler, sözlük manası bir şeyin üzerinde duran, hakim olan, özen gösteren, onunla yakından ilgilenen demek olan kavvamlığa, reislik, yöneticilik, eğitim, koruma, savunma, ıslah, kazanma, üretme manalarını yüklemişlerdir. Tarih boyunca erkekler bu işleri ve sıfatları fiilen kadınlardan daha ziyade yüklenmişlerdir. Çağımızda kelimeye yüklenen hakim mana ise aile reisliğidir. Ayetten erkeklerin yönetim, savunma ve koruma bakımlarından genel olarak önde oldukları anlaşılmakla beraber, takip eden cümleler göz önüne alındığında burada aile kurumunda hakimiyet ve yöneticilik manasının ağır bastığı görülecektir. Ailede kurucu unsur karı kocadır. Bu temel kurumu oluşturan, yöneten, yönlendiren dini, ahlaki, hukuki kurallar vardır. Kurallara uyulduğu müddetçe mesele yoktur. Taraflar kuralları bozar, hakları çiğnerse düzeni sağlamak ve adaleti gerçekleştirmek üzere çeşitli tedbirler ve müeyyideler devreye girecektir.
Bu ayette karının, aynı surenin yüz yirmi sekizinci ayetinde ise kocanın hukuku çiğnemesi ve düzene baş kaldırması nüşuz ele alınmıştır. Aile hayatı içinde kadın, kurallara göre rolünü ifa edip etmemesi yönünden iki sıfatla nitelendirilmiştir. Saliha ve naşize. Saliha kadınlar hem kocalarının ve diğer aile fertlerinin yanında açıkta, zahirde hem de onların bulunmadıkları yerlerde gaybta vazifelerini hakkıyla yerine getirir. Allah'ın koyduğu, toplumun benimsediği kuralların dışına çıkmaz, aileye ihanet etmez, şerefine leke sürmezler. Yüceler yücesi Rabbimiz bizlere her daim hak üzere istikamet sahibi olanlardan eylesin. Bizi, çoluk çocuğumuzu, ana babamızı, kendisine iman ve itaatte kulluk eden, nimetin şükrünü eda eden kullarından eylesin. Allah'ım bizlere hayırlı ilim, helal kazanç ve göz aydınlığı eşler nasip eyle. Çok verip azdırma, az verip aratma. Bizleri elindekilere kanaat eden, hep daha iyisi için çalışıp çabalayan, işini Allah'a bırakan, mütevekkil ve müstahin kullarından eyle. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.